Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu haraç daman karşılığıdır. Haraç daman karşılığıdır. Evet. Evet, mesela bununla ilgili evvela Efendimizin hadisi. Ve an Ayşe radıyallahu anha kalet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el haracu bid-daman. Ravahul hamsatu ve da'afehul Buhari ve Ebu Davud ve sahhahu Tirmizi ve İbn Huzeyme ve İbnül Carud ve İbn Hibban vel Hakim ve İbn Kattan. Evet. Ayşe'den, Hazreti Ayşe'den rivayet olduğuna göre Aleyhisselatü Vesselam haraç daman karşılığıdır buyurdular. Bu hadisi beşler rivayet etmiştir. Buhari ile Ebu Davud zayıf bulmuşlar. Tirmizi, İbn Huzeyme, İbn Carud, İbn Hibban, Hakim ve İbn Katta'da bunu sahihlemişlerdir. Hadisin söyleniş sebebi, birisi bir köle satın aldı, bir müddet yanında kaldı. Sonra köle de bir kusur buldu ve davayı Aleyhisselam'a götürdü. Ya Resulallah, filan köleyi bana sattı, kusurunu bana söylemedi. Kölenin böyle bir kusuru vardır. Aleyhisselatü Vesselam köleyi geri ver dedi. Adam, ya Resulallah, kölemden kazandı. Karşıdaki adam bu sefer dedi ki, işte kölem 10 gün yanında kaldı, şu kadar çalışma yaptı, şu kadar ona yani para kazandırdı veya gelir kazandırdı. Bunun üzerine Aleyhisselam haraç daman karşılığıdır buyurdu. Yani o köle orada kaç gün kaldı? 10 gün, 5 gün neyse. Onun kazancı kime aittir? Kesinlikle o alan kişiye aittir. Yani köleyi satın alan kişiye aittir. Neden? Çünkü o esnada eğer köleye bir şey olsaydı onun bedeli kim öderdi? Alan kişi öderdi. Onun için bütün mallarda eğer mesela diyelim ki Ali Veli'den bir inek aldı. Eğer o inek istediği vasıfta değil, kusurlu olursa, Ali de o kusur söylememişse, sonra inek ondan sonra o satın alan kişinin yanında doğurduysa o ineğin yavrusu kime aittir? O ineği satan kişiye aittir. Sade inek ona döner. Ama eğer doğurmamışsa tabii ki o inek yavrusuyla beraber evet, satan kişiye aittir. Demek ki Yani o mal alan kişinin yanında bir şey, bir zarar uğradığı zaman o zarar kim mesulse onun o malın karı da o malın faydası da ona aittir. İster köle olsun, ister hayvan olsun. Ve illa eğer diyelim ki ineği aldın, ineğin sütünden istifade etti. İnek doğurmadı veyahut da inek doğurmadı. O zaman bir kusuru varsa inek hamilelikle beraber ona döner. Ama yavru getirdiği zaman evet o damın olduğu için, yani o mesul olduğu için o ineğin yavrusu ineği alan kişiye aittir. Sadece inek sahibine tekrar döndürülür. <clears throat> Mesela haraç nedir? Getiri kazanç, gelir demektir. Daman ödemek, tazmin etmek demektir. Buna göre hadisin manası şöyle olur. Satılan mal geri getiren, istifade edilen her şey ise satın alan kişi onun bu getirisine sahip olur. Çünkü aslı müşterinin elinde iken telef olsa zararını kim çekecek? Müşteri çekecek. Zararını kim yüklenirse evet o malın karı da ona aittir. Kimin yanındadır? Alan kişi yanındadır. Öyleyse o malın karı da müşteriye aittir. Binaenaleyh bir kusurdan dolayı mal iade edilirse bu damanın karşılığı olarak geliri müşterinin mülkü olur. Hadisin söyleniş sebebi bunu çok açık ifade ediyor. Bu hadisten çıkan hükümler ancak yukarıda ifade edilen hükümde açıklanması gereken ayrıntılar var. Şöyle ki, maldan elde edilen bir gelir geri verilirken ya asla bitişik olur veya ayrı olur. Doğurursa ayrıdır. Doğurmasa asla bitişiktir. Mesela koyunun yavrusu karnında ise bitişik. Doğurduktan sonra ayrı olur. Bitişik ise yine sahibine iade edilir. Ayrı ise evet müşteriye aittir. Ayrı ise ya ağacın meyvesi gibi asliyedir veya ücret gibi fer'iyedir. Ya ağacın meyvesi gibi asliyedir veya ücret gibi fer'iyedir. Bunların aslı ile beraber geri verilmesi konusu ihtilaflıdır. Ne gibi? Bahçe gibi mesela. İmam-ı Şafii'ye göre asla bitişik olmayan Bir tür gelirlerin ister asliye ister fer'iye olsun hepsi müşterinin hakkıdır. İmam-ı Şafii hadisi delil gösterir. Çünkü hadis böyle bir ayrım yapmamıştır. Öyleyse hepsi neye aittir? Müşteriye aittir. Evet, satan kişiye ait değildir. Hanbeliler de aynen İmam-ı Şafii'nin görüşündedirler. İmam-ı Azam'a göre <clears throat> müşteri bitişik olmayan artış ve getirilere sahip olur. Aslına ait olanlar eğer mevcut ise asıl ile beraber geri verilir, eğer mevcutsa. Eğer tüketilmiş ise mal geri verilmez. Müşteri kusurdan doğan zararın karşılığını satıcıdan ister. Çünkü mesela ağacın üstündeki meyve malın aslının bir parçasıdır. Dolayısıyla satanın hakkı olur. Hadisteki haraca girmez. Binaenaleyh mevcut ise asıl ile beraber geri verilir İmam-ı Azam'a göre. Değil ise mal geri verilmez. Müşteri, yani sadece meyve için diyor bunu. Müşteri zararın karşılığını sadece ne yapar? Malın sahibinden talep eder. Bu son şık hariç Hanefiler diğer tüm şıklarda. Yani meyve hariç diğer şıklarda da İmam-ı Azam'ın içtihadı Şafii ve Hanbel gibidir. Sadece meyve ise ağacın üzerinde meyve var, aslıyla beraberdir. Yine geri mal sahibine verilir. Ancak müşteri zararın karşılığı mal sahibinden ister. Bu kuvvetli bir görüştür. Hadisin gelişi de bunu gösteriyor. Çünkü hadis kölenin kazandıkları hakkındaydı. Kölenin kazandıkları hak ise müşteriye aittir. Kölenin sahibine ait değildir. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup, anlayıp, istifade edip ve faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.